Varmış, oraya katılmış.
Biz de oradaydık.
Evet, öğlene kadar. Ben dedi bu konuyu oraya taşıyacağım dedi. Gündeme getireceğim dedi. İnanın öyle toplantılar oluyor ki sıradan resmi monoton açılış, gündem, rutin konuşmalar, bunlardan çıkarmamız gerekiyor. Yani protokol yerini bulsun tarzında çalışmaları ben tasvip etmiyorum.
Aynen.
İnşallah icraata dönük, çalışmaya, faaliyetlere açık, güzel çalışmalar yapmamız gerekiyor. Konuşmalar, birliktelikler, beraberlikler olmasını istiyorum. Bu noktada da emeği geçen veya beni de yazın, ben de varım diyen kim varsa hepsini davet ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Eyvallah. Hocam Ümran Hanım cevap olarak yazmış. Hayatımın en güzel anlamını bugün çok güzel yakaladım ve ulaştım. Yüce Rabbime binlerce şükür. Şeref abi siz de buna vesile oldunuz. Allah razı olsun Şeref abi senden, hocamızdan da rüyayı yorumladığı için teşekkür ederim demiş. Ramazan Gökbak muhtarımız da bugün Avrupa Birliği projesinde yerel yönetimler ve kent konseyleri konulu seminere katıldı. Katıldığının hatırasına bir katılım belgesi aldı Zeynep Arıkan'dan.
Evet.
Buradan onu da tebrik ediyoruz ayrıca. Evet hocam, ne diyorsunuz? Ne konuşalım? Söylemek istediğiniz neler var?
Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Şunu da söyleyeyim. Mehmet Akif Edik de mesaj yazdı. Bu program böyle kalmasın, sürekli olsun istiyoruz dedi.
Evet.
İnşallah sürekli olarak yaparız sizlerle.
İnşallah ben de aynı niyetteyim. Gençlerimiz çok önemli bizim için. Şu anda etrafımı sarmış bu gençleri görünce inanın ben diyorum ki bu gençlerle her şey yapılır. Yeter ki o gençlere güvenelim. Zira onlarda enerji var, hayat var, fikir var, onlarda öneri var. Bunları hepsini bir araya getirdiğimiz takdirde çok güzel şeylere imza atacağız. Gençliğini ihmal eden ne kadar millet varsa hepsi yok olmaya mahkumdur. Gençler bir toplumun dinamikleridir. Onlarla hareket edenler, onları dikkate alanlar, onlara güzel mesajlar verip emeklerini zayi etmeyen toplumlar, milletler hep öne geçmişlerdir. Bugün ben bu kısa konuşmadan sonra bu gençlerimizin düşüncelerini, sorularını, önerilerini almak istiyorum ve onlara bir yol çizmek, yol haritası belirlemek, bir amaç vermek, hatta onlar eğer amaç dışına çıktıkları zaman bir milletin baş belası oldukları da açıktır, aşikardır.
Aynen. Aynen.
Çünkü deli dolu bir hayat yaşadıklarında o milletin baş belası olabiliyorlar. Ama biz onları ihmal etmeden milletin baş belası değil, milletin yarasına merhem, derdine derman olan Hızır gibi bir gençlik yetişsin istiyoruz.
Gençler. İnşallah. Onun için de mesaj numaramızı verelim.
İnşallah.
0534 716 37 37'ye soru, görüş, önerileriniz varsa alalım.
Yani hocamla irtibata geçmek isteyebilirler. Sorular olabilir. Sorularınız varsa alabiliriz. Canlı yayına da bağlanabilirsiniz. 0344 215 98 15 canlı yayın numaramız. Evet.
Şimdi az önceki girişe istinaden ben bir örnek vermek istiyorum. Nasıl baş belası olabiliyor veya nasıl bir milletin Hızır'ı olabiliyor diye. Bir inançsız öğretmen varmış. Bütün öğretmenleri burada tenzih ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Beni de öğretmenler yetiştirdi. Onlar toplumun mimarlarıdır. Ama her meslek içerisinde bazı olumsuz yaşantılar olabilir. Beni bu konuda mazur görsünler. Bu yaşanmış bir olaydır. İsim vermeden, rencide etmeden anlatmaya çalışacağım. Gençliğe verilecek eğitimin, emeğin ne kadar önemli olduğunu anlatmak için. Bu üç gencin hikayesi öyle ki bir gün ilkokulda öğretmen inançsız olduğu için çocuklara şunu aşılamaya çalışıyor. Diyor ki Allah var mı? Çocuklar evet var diyorlar. Peki nerede, bana gösterir misiniz diyor. Çocuklar hayır gösteremeyiz deyince içlerinden 3 tane çocuğun elinin kalktığını görüyor. Onların gelip kulağını tırnağıyla incitecek şekilde susmalarını temin ediyor. Ondan sonra o gencimize, o çocuklara, yani her biri genç adayı olan o çocuklara o suskunluğu sağladıktan sonra kendince birkaç fikirleri ortaya koyuyor. Ama bu öğretmen ilerleyen yaşında öyle şeyler yapmış ki çocuklarını ihmal etmiş. Kendi iki oğlunu ihmal ettiği için onlar dini konuda, ahlaki konuda yetersiz kalmışlar. Arkadaşlar, merhamet dinle beraberdir. Sevgi, saygı dinle beraberdir. Anneye babaya iyilik dinle beraber, ahlakla beraberdir. Yani bu kutsal öğretileri emreden, yapılmasını isteyen dindir, imandır. Onların gerekleridir. Dolayısıyla bu öğretmenimiz, bu hocamız bu konuda çocuklarına böyle bir eğitim vermediği için, dini yönden, ahlaki yönden onları yeterli düzeye getirmediği için kendi çocukları biraz haylaz, biraz da hayta yetişiyor. Tabii genç yaşa geldiğinde artık kendisinin emeklilik zamanı gelmiş, emekli olmuş. Bu arada hanımını kaybediyor. Fakat çocuklar evde anne olmayınca, yaşları da büyüyünce artık evin içinde terör estiriyorlar. Babalarının emeklilik maaşını elinden alıp onları sigara, kumar, alkol gibi kötü alışkanlıklar içerisinde tüketip eritip bitiriyorlar. Her akşam babasına eziyet ediyor.
Babasının parası bittiği zaman dayaklar, kötü sözler, hakaretler başlıyor. Babası artık diyor ki kendince, keşke diyor bu çocukları dünyaya getirmeseydim diye. Ama o çocukların babası o öğretmen ve emekli olmuş. İstiyor ki akşam eve gelmese. Keşke o her gün yaşadıklarımı yaşamasam diye. Ama ne yazık ki o çocuk her akşam geliyor. Baba ben para istiyorum, sigaram kalmadı, biram kalmadı, ben bunları içmezsem yapamıyorum, bağımlısı oldum diye sürekli bu tacizlerde, hakaretlerde bulunuyor. Bir gün öyle olmuş ki eve akşam oğlu gelmemiş, o haylaz oğlu. Seviniyor adam. Oh, bugün kafamı dinleyeceğim diye. Aradan bir müddet zaman geçiyor. O gün o gece gelmeyince ertesi sabah merak ediyor. Ne de olsa baba. Oğlum nerede acaba diye. Sonra oğlunun nerede olduğunu acaba gidip de polise, karakola haber versem mi diye düşünüyor. Fakat bekleyeyim bakalım biraz diyor. İkinci gün gene gelmiyor. Üçüncü gün gene gelmiyor. Dördüncü günü eve geliyor ki o oğlu gitmiş, başka bir oğlu gelmiş. Oğlum neredesin diyor. Baba 3 gün bir arkadaşın yanında kaldım diyor. Ama şunu söyleyeyim, ben sana yaptıklarımdan çok pişmanım diyor. Senden özür diliyorum, beni affeder misin diyor. Babası şaşırıyor. Oğlum sana ne oldu? Nasıl oldu da 3 günde değiştin? Oğlu diyor ki baba sen bana modern eğitim vermiştin ya. Evet. Beni okula göndermiştin ya. Evet. Ben onlarla ancak senin istediğin tarzda bu şekilde olabildim. Ama bana vermediklerin var. Bana o vermediklerini 3 gün içerisinde alabildiğim kadarıyla o arkadaşlardan aldım diyor. Kimler onlar diyor. Seninle kavga ettikten sonra senden para alamayınca dışarıya hınçla çıktım diyor. Bir parkta banka oturdum. Baktım ki bir masanın etrafında 3 tane genç var, oturmuşlar, çayla simit yiyorlar. Benim de karnım çok aç. Evde annem de yok ki yemek pişirsin. Ve istedim ki şu simitten bana bir parça verseler diye. Onlar da gayet nazikçe beni masalarına davet ettiler. Herhalde ruhumu okudular diyor. Ve simitten verdiler, çaydan içtim, o kadar tatlıydı ki diyor. Onların o melek gibi hallerine gıpta ettim. Ben o güzel anları bozmamak için sadece dinliyordum diyor. Öyle güzel şeylerden bahsediyorlardı ki baba diyor, bu dünyanın, bu evrenin bir yaratıcısı varmış. Adı da Allah'mış. Sen bana bunlardan hiç bahsetmedin diyor.
Ve Müslümanlara bir kitap indirilmiş, adı Kur'an'mış. Ve onların çok güzel ahlaklı bir peygamberi varmış, adı Muhammed'miş. Ben bunları o gece duydum diyor. Sonra neden bana bu iyiliği yapıyorsunuz, neden simidinizi, bu güzel sohbetinizi benimle paylaşıyorsunuz dediğinde, bütün insanlar kardeştir, biz seni kardeşimiz gibi gördük, onun için masamıza davet ettik diyor. Ben o kadar duygulandım ki yanlarından hiç ayrılasım gelmedi diyor. Sonuçta hava karardı. Ben hiçbir şey konuşmadım. Sadece onları dinledim. Onlar daha çok konuşsa da ben bu duymadıklarımı, öğrenemediklerimi öğrensem, bir an önce telafi etsem diye süngerin suyu içmesi gibi onların sözlerini içiyordum. İçtikçe de ferahlık buluyordum diyor. Ben nerede yatacağım diye düşünürken bana teklif ettiler ki kalacak yerin var mı? Bir babam var ama çok kavgalıyız. Onunla hiç iyi geçinemiyoruz. Eve de gitmek istemiyorum deyince o genç üç tanesi demişler ki bizde sana kalacak yer var fazlasıyla, gel bu akşam beraber bizimle kal dedi ve beni evine davet etti diyor. Evine gittik, gayet sade, güzel bir ev, pırıl pırıl tertemiz. Onlardan bir tanesi ekmek almaya gidiyor, bir tanesi sofrayı hazırlıyor, bir tanesi yemeği yapıyor. Yani ev sanki bir anne var da her tarafı düzenliyor gibi o kadar güzel, gayet intizamlı. Ben şaşırdım diyor. Bizim evimize hiç benzemiyor baba diyor. Sonra yemek kuruldu. Sade bir sofra ama karnımızı doyurduk. Sıcak sohbetler, güzel konuşmalar. Her defasında konu iyilik yapmaya, güzellik yapmaya ve iyi ahlaklı olmaya, peygamberimizin hayatına dayandığı için o kadar tatlı oluyor ki ben hayranlıkla onları dinliyordum diyor. Bir gün geçti, ben tekrar teklif ettim eve gideyim diye. Hayır, biraz daha kal dediler. 2 gün geçti. O hiç gücenmiyorlar. Bu sefer de bulaşığı sen yıka, yemeği sen hazırla demiyorlar. Sohbet sohbeti açarken neden babanla kavgalısın diye bir soru sormuş. O üç melek gibi genç. Demiş ki ben artık sigara bağımlısı oldum ve alkol bağımlısı oldum. Bana alkolsüz bira dediler, bira içirdiler. Sonuçta o alkolün de o biranın da bağımlısı oldum diyor. Para dayanmıyor. Sürekli babamdan para isterken kalmadığı zamanlar oluyor. Bu sefer tartışma başlıyor ve ben babamla itişip kakışıyorum. Bazen de hakaretler ediyorum onun için demiş. Bu yaptığın çok yanlış. İnsan babasına, annesine karşı her zaman saygılı, hürmetli olmalı. Onlara öf bile demeyiniz diyen Kur'an'da ayet vardır ve sen bundan sonra babanla iyi geçin dediler. Bak annen gitmiş, babanın dualarını almaya çalış dediler. Bana böyle telkinlerde bulundular diyor.
Ondan sonra üçüncü gün geçti. Ben artık utanmaya başladım. Daha fazla zahmet vermeyeyim diye onlardan müsaade istedim. Elveda dedim ve eve geldim babacığım diyor. Sana yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım baba diyor. Evladım, o gençler ne güzel gençlermiş. Bana her gün kendi evladım eziyet ediyordu ama bir yabancı benim evladımı bana eziyet etmez bir hale getirmiş. Onları tanımak istiyorum. Lütfen bana onları gösterir misin? Dediğinde oğlu hay hay demiş. Onlar herkesi kabul eder. Hatta şimdi bile gidebiliriz demişler. Gecenin o ilerleyen vaktine rağmen gitmişler. Kapıyı çaldıklarında o üç tane genç kapı açılır açılmaz hocam hoş geldiniz diye ellerine sarılmış, ellerini öpmüş. Ben çıkaramadım önce diyor. Sonra anladım ki o sınıfta kulaklarını tırnağımla ezdiğim, acı çektirdiğim çocuklarmış diyor. Onlar her şeyi unutmuş, yaptıklarıma bile asla değinmeden beni içeriye buyur ettiler ve bir çay yaptılar, güzel ikramlarda bulundular. Benim onların ellerini öpesim geldi diyor. Asıl öğretmenler, asıl o güzel ahlakın sahipleri onlardı. Onlar da sorduğum öğretmen olmuşlar. Şimdi babalarına, annelerine itaati emreden, onlara saygıyı, hürmeti öneren çok güzel öğretmenler olmuş. Keşke ben daha önce böyle yapmasaydım, bu gençler gibi olsaydım diye o öğretmen, emekli öğretmen itiraf etmiş. Şimdi insanoğlu hata yapabilir.